Çıkmaz sokakmış ya burası. Evet, yolun sonuna geldik. Bir gün herkes yolun devamı var zannederek devam ederken böyle yolun sonuna vardığını fark edecek. Biz bugün geri dönebiliyoruz fakat o gün kimse geri dönemeyecek. Sıradan bir gün diye uyandığımız günün sonunu tamamlayamayacağız. Yıllardır uyandığımız ve bizde bir alışkanlığa sebep olan bir günün akşamı olmayacak. Ya da bir gecenin sabahı olmayacak, değil mi? Bu sebeple ne yapmamız gerekiyor?
Ne yapmamız gerekiyor baba?
Bu dünyaya pek de bağlanmamak gerekiyor. Burada gelip geçici olduğumuzu unutmamalıyız. Bize nerede oturduğumuz sorulduğunda ne diyoruz? Şu ilin, şu semtin, şu mahallenin, şu sokaktaki evin ikinci katında oturuyoruz diyoruz, değil mi? Evin tuvaletinde de az da olsa bir süre geçiriyoruz. Fakat evin tuvaletinde oturuyoruz demiyoruz. Ya da oturduğumuz evin büyüklüğü sorulduğunda üç oda bir salon diyoruz da tuvaletten hiç bahsetmiyoruz. Çünkü biz tuvaleti ikamet ettiğimiz bir yer olarak görmüyoruz. Sadece belli bir süre ihtiyacımızı giderdiğimiz yer olarak görüyoruz orayı. İşte dünyada insan için evdeki tuvalet mesabesinde bir yer. Bizim asıl vatanımız, asıl yurdumuz dünya değil, ahiret. Biz asıl vatanımıza kavuşmadan önce çok kısa bir süre ihtiyacımızı karşıladığımız dünyada bulunuyoruz. Bunu hiç unutmamalıyız.
Anladım baba, teşekkür ederim.